Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sağ olun sevgili Çarşambalılar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüsü Haluk Koç sizleri selamlıyor Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte. Genel Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Haluk Koç. Sevgiyle saygıyla selamlıyor Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu. Adım adım Anadolu'yu, Türkiye'yi dolaşıyor. Bugün Çarşamba'da Samsun'da selamlıyor sizleri.
Sevgili Çarşambalılar, beni kabul ettiğiniz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Benim derdim sokakta gezen işsiz genç kardeşim. Benim derdim ektiği ürünün karşılığını alamayan çiftçinin derdi. Benim derdim iki milyon üç yüz bin Suriyeli Türkiye'ye niye geldi? Bu kadar işsizimiz varken iki milyon kişiyi niye bu topraklara getirdik? Hangi gerekçeyle geldi buraya? Benim derdim yeni bir dış politika olması lazım. Güzel bir dış politika olması lazım. Benim derdim bu ülkede istikrar olsun. Bu ülkede sevgi olsun. Bu ülkede saygı olsun. Bu ülkede uzlaşma olsun. Bu ülkede vatandaşlar sokaklarda rahatlıkla ve özgürce gezebilsinler. Benim derdim bu. Bunun için siyaset yapıyorum. Siyaseti cebini dolduracak alan değil siyaset. Siyaset vatandaşı düşünecek. Vatandaşın derdi nedir onu düşünecek. Ne diyorlardı? İstikrar, istikrar, istikrar. Memlekette istikrar mı kaldı Allah aşkına? Dolara bak nerelere çıktı. İşsizliğe bak nerelere çıktı. Şuradan yürürken bile en az on kişi geldi. İş istiyor. On tane gencecik fidan gibi çocuğumuz. Yazık günah değil bu çocukların. Bunlar okudular. Eli ekmek tutacak bu çocukların. Kahve köşelerinde niye sürünüyorlar? Hiç çıkıp da milletin önüne biz işsizliği çözeceğiz, İşsizlik en büyük sosyal yaradır diye bir cümle kurdular mı Allah?
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Çarşambalılar.